Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ya muhavvelel hali vel ahval havil halena ila ahsenil hal. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'an ve rızkan tayyiben mübareken fih gayra mekfiyyin ve la muvattayen ve la mustanen anhu Rabbena. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Ya eyyühellezine amenü ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Vellezine ca'u min ba'dihim yekulune Rabbena iğfir lena ve li ihvanina ellezine sebeguna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu Rabbena inneke raufur rahim. Allahümme sebbit kulubena ala dinike. Allahümme sebbit akdamena ala dinike. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın senden istemiş olduğu bütün hayırları biz de senden ister. Yine Efendimizin sığınmış olduğu bütün şerlerden biz de sana sığınırız. Ya Rabbi, Hazreti Adem atamıza ve Hazreti İbrahim atamıza bilmedikleri kelimeleri öğrettiğin gibi bize de bilmediğimiz kelimeleri öğret. Öğrenmiş olduğumuz bu kelimeler ile amellerimizi ve ilimlerimizi artır ve bizi de senin rızanı kazanmış olan kullarının arasına dahil et inşallah. Ya Rabbi, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a vermiş olduğun anlayış gibi bir anlayış da bize ver ve vermiş olduğun bu anlayış ile amellerini ve ilimlerini artırdığın kullarından eyle her birimizi inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in vel akıbeti lil muttaqin ve la udvane illa ale zalimin. İnşallah nasıl Müslüman olmam gerekir başlığı altında öğrenmiş olduğumuz inancımda Müslüman olmam gerekli olan hal vardı. Kişinin inancını Allah Azze ve Celle'nin bildirdiği esaslar üzerine Kur'an ve sünnetten öğrenmesi lazımlığını ne yapmıştık? 18 madde halinde anlatmış, 19 madde halinde anlatmış ve o başlıktan sonra ibadetimde Müslüman olmak başlığına geçmiş. İbadetimde de hayatımızın içerisinde yapmış olduğumuz fiilleri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yaptığı gibi yapmamız gerekliliğini izah etmeye çalışmıştık. Üçüncü olarak ise kişinin ahlakında Müslüman olması gerekir. Kişi ahlakında nasıl Müslüman olur? Müslümanın taşıması gerekli olan bir takım özellikler vardır. Bu özelliklerin içerisinden bir tanesi de ahlakının gereği olarak Müslüman olması, ahlakını da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ahlakına benzetmesi gerekliliğidir.
Kişinin Müslüman olmasının neticesi olarak bu özellikleri taşıyabilmesi için şüpheli şeylerden sakınması üzerine gerekli olan bir vecibedir. Rabbim Azze ve Celle bütün şüpheli olan esaslardan, hallerden uzaklaşmamızı bizlere nasip etsin kardeşlerim. Ayrıca gözlerini de harama bakmaktan ne yapması lazım? Kişinin koruması lazım. Kişi gözlerini harama bakmaktan uzaklaştıramıyor ise o bakışları kendisine haram olarak ne yapılmaktadır? Kaydedilmektedir. Bakışları harama çok meyleden kişinin de akabinde sadaka verip Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazanmak için ne yapmış? Salih amel işlemesi gerekmektedir. Bunun yanında kişinin dili koruması da ahlakında Müslüman olduğunu ortaya koyan bir özelliktir. Kişinin ayrıyeten utanması, haya etmesi de el haya minel iman hadis-i şerifinden anladığımız üzere nedir? Ahlakında Müslüman olmasının bir gereğidir. Vakarlı ve sabırlı olması da utanmasının akabinde nedir? Ahlakında Müslüman olduğunu ortaya koyan bir davranış şeklidir. Bunun yanında kişinin doğruluğu da ahlakında nedir? Müslüman olmasının bir özelliğidir. Bunun yanında kişi bir de alçak gönüllü olması gerekmektedir. Yani alçak gönüllülük ne şekildedir? Kişinin nefsini ön plana çıkarmaması gerekliliğidir. Zira Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir hadis-i şerifte bize buyurmaktadır ki, kimde zerre miktarı iman var ise onda zerre miktarı nefis yoktur. Kimde de zerre miktarı nefis var ise o kişide zerre miktarı iman yoktur. Yani kişi alçak gönüllülüğü beceremiyor ise bu ahlakında Müslüman olma halinde olamaz ve bu da kendisine nedir? Ahlakında sıkıntılı olan halleri ortaya çıkarmış olur. Bunun yanında bir de zandan, gıybet ve tecessüsten, yani Müslümanların kusurlarını etraflıca araştırmaktan uzaklaşması gerekmektedir. Bugün kişiler zannı çok fazlasıyla yapmakta, zandan sakınmamakta. Zan, bilmemiş olduğu bilgiler üzerine bir Müslümanın akabinde konuşmasıdır.
Veya bir Müslümanda olmayan halleri konuşması Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sahabelerin sormuş olduğunun akabinde söylemiş olduğu üzere iftira olacağından dolayı Müslümanın olmamış olduğu yerde onun hakkında konuşması gıybettir. Ve zan da gıybetin başka bir benzeridir. Kişi şu şekilde olduğunu zannediyorum ki zannın kötüsü zaten bize haram kılınmıştır. Biz hüsnü zan ile hareket etme durumunda olmamız gerekir. Ki zan üzerinde de yapmış olduğumuz kavramlar içerisinde dersimiz mevcut. Orada da zannı ve gıybeti izah etmekteyiz ayetlerle ve ayetlerin açıklamalarıyla bildirmekteyiz. Yalnız burada Allah Azze ve Celle'nin bize buyurmuş olduğu Mücadele Suresinin içerisinde zanla ilgili veya gıybetle ilgili şu ayet-i kerime de bulunmakta. 12. ayet-i kerime olsa diye hatırlıyorum. Allahu alem ki mealen Allah Azze ve Celle bize buyuruyor. Ey iman etmiş olanlar! Birbiriniz hakkında yersiz ve temelsiz kuşkularda bulunmaktan, yani zandan kaçının. Çünkü bazı kuşku ve şüphe vardır ki, bazı zanlar vardır ki bu zanlar nedir? Günahtır. Birbirinizin gizli yönlerini araştırmayın ve birbirinizi de arkasından çekiştirmeyin. Biriniz ölü kardeşinin etini yemek ister mi? Hayır, siz ondan iğrenirsiniz. Öyleyse adam çekiştirmekten de öylece iğrenin ki veya kaçının ki yolunuzu Allah'ın kitabıyla bulmaya çalışın. Şüphesiz ki Allah tövbeleri kabul eden ve acıyandır diye bize buyurmakta. Yani kişi zandan kaçınması gerekmekte kardeşlerim. Ve bunun yanında Müslümanın kusurlarını da araştırmaktan uzaklaşması gerekmektedir. Cömertlik ve kerem sahibi olması lazımdır. Kişinin yapmış olduğu cömertlikler ve keremler veya keremlik davranışları Allah Azze ve Celle katında kendisine ecir ve mükafat olarak yazılmaktadır ve kaydedilmektedir. O yapmış olduğu cömertliklerin ve keremliklerin veya keremlik üzerine yapmış olduğu yönlendirmelerin ecir ve mükafatını ne yapacaktır? Ahirette alacaktır ve Allah Azze ve Celle katında da mesut olacaktır. Bunu da bildirelim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şu hadisinde belirttiği gibi güzel ahlak İslam dininin aynı zamanda temel hedefidir. Ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Muvatta'da geçen, yani İmam Malik rahmetullahi aleyhunun bize bildirmiş olduğu hadiste şöyle buyurmaktadır. Ben ancak en güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Ahirette Allah Azze ve Celle'nin bizim Hesabımızı ortaya koyduğu zaman namaz ve diğer amellerimizin yanında kişinin en güzel hali güzel ahlak üzerine yapmış olduğu amelleri olacaktır diye de bize gelmiş olan rivayetler var. Bu konuda Rabbimiz Azze ve Celle'nin bize buyurmuş olduğu ayet-i kerimeler de mevcuttur. Bu ayetlerden bir tanesi Hac suresi 41. ayet-i kerimedir. Ki bu ayet-i kerimede Rabbimiz Azze ve Celle bize şu şekilde buyurur kardeşlerim. Estağfirullah. اَلَّذ۪ينَ اِنْ مَكَّنَّاهُمْ فِي الْأَرْضِ اَقَامُوا الصَّلَاةِ. Öyle ki onlar vermiş olduğumuz arzın içerisinde ne yaparlar? Namazı onlara vermiş olduğumuz o arzdaki iktidar olmanın neticesinde kılarlar. Ve âtüz zekate, zekatı verirler. Ve emeru bil ma'rufi ve nehev anil münker. Onlar iyiliği emreder ve kötülükten de insanları uzaklaştırırlar. Onların görevleri budur. Vallahi, vallahi akibetül umur. İşte Allah Azze ve Celle'nin yeryüzünde vermiş olduğu bütün o güzelliklerin neticesinde yapmış oldukları işlerle onlar kime döneceklerdir? Allah'a döneceklerdir diye Rabbimiz Azze ve Celle bize bildirir. Ki Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu yerlerde bizim yapmamız gerekli olan hali ne yapıyor? Rabbimiz Azze ve Celle bize bildiriyor kardeşler. Biz de kendimize ait olan bütün her yerde Allah Azze ve Celle'yi anmalı, zikretmeli ve onun bize emretmiş olduğu namazı kılıp, zekatı verip, iyiliği insanlara emredip kötülükten uzaklaşmalarını kendilerine telkin etmeliyiz kardeşlerim. Ayrıca Bakara suresi 177. ayet-i kerimede ise Rabbimiz Azze ve Celle bize şu şekilde buyurur. Estağfirullah. Leysel birra en tuvellu vucuhekum emmâ ba'd. Gerçek erdemlilik, gerçek takva sahibi olmak şöyledir: sevap ve hayra ulaşmak. Yüzünüzü doğuya ve batıya çevirmeniz ile ilgili değildir. Evet. Ama gerçek hayra ulaşmak ve Allah'ı razı etmek, Allah'a ve ahiret gününe iman edip meleklere, kitaplara ve peygamberlerine inanmak, servetini, kendisine verilmiş olan malı kendisi için ne kadar kıymetli de olsa akrabasına, Yetimlere ve ihtiyaç sahiplerinin yanında yolculara, bunun yanında yardım isteyenlere ve insanları kölelikten kurtarmaya harcayan, namazında dikkatli ve devamlı olan ve arındırıcı mali yükümlülük olan zekatı veren kişinin davranışıdır. Ve gerçekten erdem sahipleri söz verdiklerinde sözlerini tutan, felaket, zorluk ve sıkıntı anlarında sabredenlerdir. İşte sözüyle eylemi bir olanlar kimlerdir? Bu özelliklerini bildirmiş olduğumuz kişilerdir. Bu saymış olduğumuz kişiler erdem sahibi olan zatlardır. Gerçekten yollarını Allah'ın kitabıyla bulanlar da işte bu özelliğini saydığımız kişilerdir. Ki ayet-i kerime o kadar üzerinde açıklama yapılması gerekli olan veya durulması gerekli olan husus ki bu ayet-i kerimenin üzerinde alimlerin bize yapmış olduğu o kadar çok açıklamalar ve tefsirler mevcuttur ki o tefsirlere baktığımızda biz kendimizin İslam'ın neresinde olduğu sorusunu veya ahlakımızın, İslam'ımızın ne kadar olduğu sorusunu kendimize sormaktan alıkoyamıyoruz. Yani biz yüzümüzü doğu veya batı tarafına çevirmemizin yanında veya bunun iyilik olmadığı ki asıl iyiliğin Allah'a iman ettiği gibi ahiret gününe iman edip ahiret günü için ameller edip namazını dosdoğru kılması, meleklere, kitaplara iman etmesi ve yakınlarına, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, ihtiyaç sahibi olanlara, dilencilere, yani kendisinden bir takım iyilik isteyen kişilere, esaret altında bulunan kişilere mal verip de namazını kılması, zekatını vermesi, anlaşma, sözleşme yaptığı zaman o sözünü yerine getirme halinde olması, sıkıntı, hastalık ve savaş zamanlarında da sabreden kişilerin dosdoğru yolda olduğu ne yapılıyor? Rabbimiz Azze ve Celle tarafından bize bildiriliyor. Söz verip de sözünde durma hasleti üzerinde daimilik kazanan kaç kişi var yaşamış olduğumuz bu zamanda? Müslüman söz verdiği zaman sözünü asla yememeli ve sözünden asla vazgeçmemelidir. İşte doğru sözlü olan kişiler veya doğru yolda olan bunlardır diye ne yapıyor? Allah Azze ve Celle bize bildiriyor. Güzel ahlak aynı zamanda kardeşlerim imanlı olmanın da delilidir. Kişi imanlı ise İmanlı olmasının akabinde güzel ahlak ona sirayet etmiş olması gerekmektedir. Güzel ahlaklı olan kişiye iman ne yapar? Hayatını güzelleştirir. Ve imanın meyvesi de aynı zamanda güzel ahlaktır. İmanın meyvesi de nedir? Güzel ahlaktır. Biz iman ettik, güzel ahlakımız imanımızı ne yapması lazım? Güzelleştirmesi lazım. Güzel ahlak olmadan imanın bir değeri yoktur. Kişide güzel ahlak yok ise onun imanının bir değeri yoktur. İmanımızın değerli olabilmesi için veya çevremizdeki kişilere imanımızı yansıtabilmemiz için davranışlarımızın çok büyük ehemmiyeti vardır. Zira İslam, bu noktada şu açıklamayı da yapalım kardeşlerim, üçe ayrılmaktadır. Bütün ehli sünnet alimleri bunu bize bildirmişlerdir. Bir, itikadi hükümler. İki, ameli hükümler. Üç, ahlaki hükümler. İmani hükümler, yani itikadi hükümler kişinin kendisini cennete koyar. Başka kişilere bir faydası yoktur. Ameli hükümler Allah Azze ve Celle katında derecesini artırır. Başkasına bir faydası yoktur. Ahlaki hükümler ise tamamı ile dışarıdaki kişilerle alakalıdır. Ahlaki halleri dışarıdaki kişileri etkilediğinden dolayı insanlar kişilerin ahlakına bakarlar. İtikad düşüncelerine bakmazlar. Amellerine bakmazlar. Ahlakı güzel ise onun yapmış olduğu amellerden etkilenip onun itikadına yönelirler. Ama kişinin ahlakı bozuk ise amelleri ne kadar ne olursa olsun derler ki hem namaz kılıyor hem de şöyle şöyle yapıyor. Hem ayet okuyor hem de şöyle şöyle yapıyor. Hem bizim İslam'ın içerisindeki emirleri yapmadığımızı söylüyor. Kendisi de şöyle şöyle konuşuyor. Şöyle şöyle davranıyor şeklinde ne yaparlar? Bizim ahlakımızı eleştirirler. Biz de ahlakımızı ne yapmamız lazım olduğunu belirtmeye çalışıyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ahlakı gibi veya buradaki söylemiş olduğumuz esaslar gibi olması lazımlığını belirtmeye çalışıyoruz kardeşlerim.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu hususa dikkat çekerek bize şöyle buyurmuştur. İman, ümit ve temenni ile geçerli olamaz. İman, ümit ve temenni ile geçerli olamaz. Ancak kalpte yerleşir ve amel ile tasdik edilirse geçerli sayılır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir gün sahabeler geldiler ve kendisine şöyle sual ettiler. Din nedir ya Resulallah? Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz ise şöyle cevaplandırdı. Din ahlakın güzel olmasıdır. Bu hadis-i şerif nerede geçmekte? Ebu Davud'da ve Ahmet İbni Hanbel'in Müsned'inde geçmekte. Yine sahabeler sordular. Ya Resulallah, kötülük nedir? Kişinin kötülük yapması nasıl olur veya kötülük nedir diye sorduklarında Efendimiz şöyle cevap verdi. Ahlakın kötü olmasıdır. Bu rivayet de Ahmet İbni Hanbel'in Müsned'inde geçmektedir kardeşlerim. Kıyamet gününde hayırlı ameller arasında kulun terazisinde en ağır gelen amel hangisidir biliyor musunuz? Kıyamet gününde kulun hayırlı amellerinin arasında en ağır gelen amel kişinin güzel ahlakıdır. Kim kötü huylu ise ve kötü işler yapıyor ise nesebi ile, yani soyu sopu ile o kişi yol alamaz. Soyunun sopunun kendisine hiçbir faydası olmaz. Şerefli bir aileye mensup olması ahirette ona hiçbir fayda sağlamaz ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu noktada buyurmuş olduğu şöyle bir hadisi şerifte söz konusudur ki konu ile alakasını inşallah şöyle kuralım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Fatıma validemizin, Fatıma radıyallahu anhanın evinin önünden sabah namazında geçer iken onların kapısını tıklıyor, penceresini tıklıyor ve sakın ola ki babam peygamber diye bana güvenme, kıyamet gününde benim sana hiçbir faydam olmaz. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kızına faydası olmayacağı bir güne ne yapıyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz işaret veriyor ve kişinin ailesinin kendisine hiçbir faydası olmayacaktır diye bildiriyor. Yani Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın babasını ahirette cehennem azabından kurtarabilme yetkisi yoktur. Peygamber Efendimizin amcası Ebu Talib'i cehennem ateşinden uzaklaştırabilme yetkisi yoktur. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın Hanımını cehennem ateşinden uzaklaştırabilme yetkisi yoktur. Veya oğlunu cehennem ateşinden kurtarabilme yetkisi veya durumu söz konusu değildir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bize şöyle buyurmuştur: Kıyamet gününde müminin terazisinden hiçbir şey güzel ahlaktan daha ağır değildir. Muhakkak ki Allah kaba ve ağzı bozuk kişiyi asla sevmez. Ebu Davud'un Edep bölümünde geçmekte bu hadis. Güzel ahlak İslam'daki ibadetlerin aynı zamanda meyvesidir. Biraz önce de söylediğimiz gibi. Mümin güzel ahlaklı olmazsa yaptığı ibadetler, mümin güzel ahlaklı olmaz ise yapmış olduğu ibadetler hiçbir kıymeti ve faydası olmayan hareket ve ayinlerden ibaret kalırlar. Yüce Allah Azze ve Celle bu noktada bize ayet-i kerimeleri fazlasıyla buyurmuştur. Bu ayetlerden bir tanesi de Ankebut suresi 45. ayet-i kerimedir ki bu ayet-i kerimede bize şu şekilde buyurmakta. Estağfirullah. Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitabi ve ekimis salâh. Kitaptan sana vahyedileni oku ve insanlara onu ne yap? Ulaştır. Namazında da dikkatli ve devamlı ol. İnne selâte tenhev anil fahşâi vel münker. O kılmış olduğun namaz seni kötülüklerden, fahşadan ne yapar? Uzaklaştırır. Yani Allah Azze ve Celle'nin emirlerine aykırı olan her türlü işten seni uzak koyar. Ve lezikrullahi ekber ve Allah Azze ve Celle'yi anmak, zikretmek de büyük bir ibadettir. Büyük bir zikirdir. Vallahu ya'lemu ma tesne'un. Allah ne işlerseniz hepsini ne yapmaktadır? Bilmektedir diye Allah Azze ve Celle bize buyurmaktadır. Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bu konuda bize şöyle buyurmuştur kardeşlerim. Kimin namazı onu kötü ve iğrenç işlerden alıkoymuyor ise onun Allah'tan uzaklaşması artar. Cami-i Sağir'de ve Taberani'de bu hadis-i şerif ne yapmaktadır? Geçmektedir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz aynı zamanda oruç hakkında bize şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz oruçlu bulunduğu gün kötü söylemesin ve kimse ile çekişmesin. Şayet birisi kendisine söver veya sataşır ise, kötü söz söylerse ben oruçluyum desin diye buyurur. Bu da nerede geçmekte? Buhari'de geçmekte kardeşlerim. Hac hakkında ise Allah Azze ve Celle bize şöyle buyurmaktadır. Bakara suresi 197. ayet-i kerimede ki mealen hatırlatalım. Hac bilinen aylardadır. Şevval, Zilkade ayları ve Zilhicce ayından 10 gün kim o aylarda ihrama girerek haccı kendine farz ederse bilsin ki haçta kadına yaklaşmak, günaha sapmak ve kavga etmek yoktur diye Rabbimiz Azze ve Celle buyurur. Yani kişi günaha sapmaktan uzaklaşmak için çaba ve gayret sarf etmelidir. Yani insanlara sataşmaktan, avlanmaktan uzaklaşması da gerektiği bize başka ayetlerde bildirilir kardeşlerim. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisi şerifte bize şöyle buyurmaktadır. Bir kimse hac eder ve hac esnasında kadına yaklaşmaz, kötü söz söyler söylemez ve büyük günahlardan çekinir ise, küçük günahları işlemekte ısrar etmezse, o kimse günahlarından arınarak annesinden doğduğu günkü gibi haçtan döner diye ne yapmıştır? Bize buyurmuştur. Bu hadis-i şerif de nerede geçmektedir? Buhari'de hac bölümünde geçmektedir. Yani kötü söz söylemekten kişi ne yapmalıdır? Uzaklaşmalıdır. Bunu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin konuşma adabını bildirmiş olduğu hadislere bakarak öğrenmeliyiz. Kişinin kötü söz söylemesi veya kişinin konuşmuş olduğu yerlere dikkat etmesi veya kötü sözlerin neler olduğunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından öğrenmesi, sahabelerin ve alimlerin hayatından öğrenmesi gerekmektedir. Ki bunları da inşallah hadis kaynaklarından okuyarak öğrenmemiz gerekliliğini tavsiye edelim ki her birimiz inşallah Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadislerini okumak için zaman ayırma halinde olsun. Zira Müslüman olmak ile yükümlülüklerimizi artırdığımızı, sorumluluklarımızın arttığının farkına varmamız gerekir. Hem Müslüman oldum der, hem de Allah Azze ve Celle'nin emretmiş olduğu emirleri yerine getirmek için zaman ayıramaz, onun dinini öğrenmek için vakit ayıramaz isek, biz Müslümanlığımızı kuvvetlendirme halinde olanlardan olmuş olamayız. Bundan dolayı Kur'an okumaya, hadisler okumaya, Kur'an ve sünnet bilgilerini öğrenmeye zaman ayırmak zorundayız kardeşlerim. Rabbim Azze ve Celle inşallah her birimizin daha fazlasıyla Kur'an'a ve sünnete yönelip Kur'an ve sünnet üzerinde zamanını ayıran kullarından olmamızı her birimize nasip etmesini özet olarak isteyelim ve dersimizi burada bitirelim. Zira daha sonra Müslümanın özellikleri olarak belirtmiş olduğumuz biraz önceki saydığımız özellikleri madde madde izah etmeye geçeceğiz. Onların üzerinde de kısaca anlatımlarda bulunarak daha da bu ahlaki bölümü kuvvetlendirme üzerinde zaman ayırmış olacağız. Rabbim Azze ve Celle inşallah bana söylediklerimle size de dinlediklerinizle amellerimizi artırmayı nasip etsin. Sözlerimin içerisinde hatalı kelimeler var ise tamamı ile bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler ise Allah Azze ve Celle'ye, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, alimlere ve sahabelere aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk.